Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben 3 şey açıklayacağım arkadaşlar. Ve bu 3 şeyi tam tamına bir iki tanesini 50 abonede yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar birincisi olarak artık kanal petim olarak şeker. Ve arkadaşlar yani şeker çok değerli bir pet ve artık biraz ne kadar da değeri geçmiş olsa da güzel bir pet bence. Yani artık kanal petim bu. İkinci olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki biz 50 aboneye çok yaklaştık. 47 aboneyiz ve ben 50 abonede herkese pet dağıtacağım. Yani yanıma gelip şöyle yazarsanız pet kazanırsınız. İstediğiniz gibi petler isteyebilirsiniz. Arkadaşlar mesela bu petleri isterken mesela çok değerli de olabilir. Yani istediğiniz olabilir. Ona göre ben yaparım. Ve arkadaşlar ben sizin için bir bluder hazırladım. Hemen şuradan girelim. Ve arkadaşlar 50 abone olunca burada iyi bir parti yapabiliriz isterseniz. Yani parti yerim de mevcut burada. Girdik. Böyle girişte böyle bir yer karşılıyor sizi. Bugün ben bir sürü yenilik yaptım. Mesela bir sürü şey var. Burada böyle kafeteryası falan. Yani burada istediğiniz gibi parti yapabiliriz. Mesela burada yapabiliriz. Bakın. Ondan sonra burada havuza girebiliriz. Şöyle göstereyim en iyisi. Evet, burada havuza girebiliriz. Ondan sonra burada istediğiniz gibi dükkan, yani dükkan olarak burada da pet shop gibi bir yerimiz var. Burası zaten şey, burada da yani hasta olan insanlar için bir yer var ve burada da sizlerle konuşup anlaşabileceğimiz bir yer var. Evet arkadaşlar, yani isterseniz siz burada dilediğiniz gibi partilere gelip istediğiniz gibi de gelip şeker gel. Burada istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Ve arkadaşlar ben yani geleceksiniz. Tuana Derin PKX'de 977. Evet, bu numarayı yazarak istediğiniz gibi buraya gelip gezebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar ben petlerimi gösteriyorum şimdi. Evet, böyle. Tam 276 petim var. Yani bu petlerden isteyebilirsiniz. Gelip rica da edebilirsiniz. Hediye de verebilirsiniz. Ne yaparsanız artık arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz petlerimi.
Burada hepsi. Gidiyoruz ve arkadaşlar bunlar daha nadirler. Evet, geldik efsanevilere. Ayıcıklarımın çoğu efsanevi. Ay 5. seviye. Evet arkadaşlar, benim açıklamam bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.